Doktorlar Finans Grubu takipçileri günaydın. Bugün sizlerle Borsa Sohbetleri serimizin 10. videosunu çekeceğiz. 10. videosumuzda konumuz borsa değil bu sefer. Konumuz opsiyon piyasası olacak. Sizi 2009 yılına geri götüreceğim. 2009 yılında başımızdan geçen bir hikayeyi sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. 2009 yılıydı. Ben o zamanlar üniversitede öğrenciydim. Ve işte öğrencilikten arta kalan zamanlarında bir merkezde işte yaklaşık 6 saat kadar, 7 saat kadar bir çalışma yapıyordum. Bu merkezde çalışıyordum ve işte harçlığımıza, okul harçlığımıza birazcık katkıda bulunuyordu. Birazcık daha üniversite hayatını rahat geçirebiliyorduk bu aldığımız ücretle. Hem de sosyal sorumluluk gibi bir durumu da vardı bu çalıştığımız merkezde. Yer vermek istemiyorum yer ismi. Neyse, burada çalışan bir arkadaşımız vardı. İsmi Mehmet. İsmi değiştirerek söylüyorum size. Mehmet sürekli olarak çalıştığı zamanlarda bilgisayar başında bir işlerle uğraşıyor. Bir işlemler yapıyor falan. Kendisiyle birazcık sohbet ettiğimizde tanıştıktan sonra finansal piyasalara da bayağı ilgili olduğunu gördüm. Ve Mehmet'e sordum, yani ne yapıyorsun bilgisayarın başında bu kadar, hani bu kadar saat, bu kadar süre? Çünkü bir de heyecanlı bir şekilde bekliyor bir şeyleri. Bazen seviniyor, bazen üzülüyor falan. Dedi ki ben opsiyon piyasasıyla ilgili o zamanlar kaçak siteler var. Forex siteleri gibi opsiyon siteleri de var. Bu siteler üzerinden opsiyon alıp satıyorum. Dedim ki ya bu nasıl bir şey? Forex'i ben biliyorum. 2008 yılında Forex'te uğraşmıştım ama opsiyon piyasalarıyla ilgili açıkçası bir bilgim yoktu. Bana biraz bahsetti ve gösterdi birkaç açtığı pozisyonu vesaireyi. Bana çok riskli geldi işin açıkçası. Mantık şöyle işliyor. Opsiyon piyasasında o zamanlar ki şimdiki opsiyon piyasasından bahsetmiyorum arkadaşlar. İşte bir yatırım yapıyorsunuz belirli bir süreyle, diyelim ki 24 saatlik bir yatırım. 24 saatin sonunda eğer o varlığın fiyatı açtığınız pozisyonun fiyatından yukarıdaysa siz yaklaşık %87,5 kadar yatırdığınız paranın fazlasını alıyorsunuz. Eğer ki varlık fiyatı yatırdığınız tutarın altındaysa, yani işleme girdiğiniz fiyatın altındaysa bu sefer de arkadaşlar paranızın tamamını kaybediyorsunuz. Ekstradan bonus falan da veriyorlardı o zamanlar. Fakat bana işin açıkçası çok riskli geldi. Tamam, bir yerde %87,5 kazanç var ama yani o zaman 24 saat sonra bir para biriminin ya da bir emtianın ne olup ne olmayacağı ile ilgili bir insanın bilgisinin olması çok büyük deneyim gerektiriyor işin açıkçası ve çok büyük bilgi gerektiriyor. Yani bana çok mantıklı gelmemişti. Zaten işin yatırım boyutu da çok fazla yoktu anladığım kadarıyla. Yani bir nevi kırmızı mı gelecek, siyah mı gelecek gibi böyle bir yatırım türü.
Mehmet burada oynadı, oynadı, oynadı uzun süre. Bazen işte parasını çok azalttı, bazen çoğalttı vesaire. Bir gün Mehmet'i çalıştığım merkezde o zamanlar Peugeot 308 pardon düzeltiyorum. 308 marka bir araca bakarken gördüm sıfırına. Arabanın fiyatı yanlış hatırlamıyorsam o zamanlar 32 bin lira falan. 32 bin, 33 bin o civarda. Aylık Mehmet'in aldığı ücret de 1500 lira falan. 1500-1600 lira. Belki taş çatlasın 2000 liradır. 2000 liralık bir maaşla 32 bin liralık bir araba bakıyor. Yani Mehmet dedim, hani bu aracı almayı mı düşünüyorsun? Yani alacaksan da nasıl alacaksın? Hani biraz pahalı sanki. Dedi ki 27 bin lira kadar bir para kazandım ben opsiyon piyasasında. Ne kadarlık bir tutarla? Yine araba alma niyetim vardı. Yaklaşık işte 8-9 bin lira diyor ama ana parasına. Tabii ki bilemiyorum ne kadar gerçekçi söylediği rakamlar. 8-9 bin liralık bir parayı dedi. Ben dedi 27 bin lira yaptım. Ve işte amacım ben bu parayı 100 bin lira yapacağım ve 100 bin lira yaptıktan sonra da hem bu aracı alacağım hem de daha rahat bir işte seyahate çıkacağım, geziye çıkacağım vesaire yapacağım. Tabii hayaller çok fazla. İnsana da bu tür piyasalar hayaller kurduruyor kazanırken. Tabii bu işin kazanırkeni çok önemli. Çünkü o dopamin salgısıyla, o heyecanla, o kazanma şevkiyle beraber insan hep kazanacağını zannediyor o tür piyasalarda. Çünkü ben bunu nereden deneyimlemiştim? Ben bunu Forex piyasasından deneyimlemiştim. Yani konuya 3 aşağı 5 yukarı hakimim o salgıladığı dopamine Mehmet'in. Dedim ki Mehmet bence iyi bir tutar kazanmışsın. 27.000 TL. İşte maaşında 2000 lira. Hani fena bir rakam değil biriktirdiğin tutar. Hadi gel bu parayı sen buradan çek. Çok büyük bir kısmını kenara ayır. Daha sonra kalan 1000 lira, 2000 lirayla, 3000 lirayla yine opsiyon alıp satıyorsan sat. Çünkü ben başına gelebileceği 3 aşağı 5 yukarı tahmin ediyorum. Mehmet dedi ki yok ben bu işi çözdüm dedi. Değerli arkadaşlar, işte en büyük yanılgılardan bir tanesi de bu tür piyasalarda, forex piyasalarında ya da hisse senedi piyasası hiç fark etmez. Bu işi çözdüm, tamamen çözdüğünüze inandığınız anda hata peşinden gelir. Yani çok iyi olabilirsiniz, çok iyi çözmüş de olabilirsiniz bazı şeyleri, çok iyi oturtmuş da olabilirsiniz ama her zaman kesinlik içeren ifadelerden uzak durmanızda fayda var.
Çünkü neyin ne zaman ne olacağı sizin elinizde olmayan faktörlerin olabileceğini de aklınıza getirmeniz lazım. Hele ki bahsettiğimiz opsiyon piyasası gibi ya da forex gibi piyasalarsa burada gerçekten hakimiyetiniz daha az. Bir örnek vermek gerekirse hisse senedine bakarak, bilançosuna bakarak en azından neyin ne olduğunu biraz daha oturtturabilirsiniz. Ama forex piyasasında her gün belirli bir haber, her gün farklı bir haber ya da her gün başka bir durum oluşabilir. Bunlara hakim olmanız çok zor. Hisse senedi piyasasında biraz daha hakim olabilirsiniz. Hele opsiyon piyasasında 24 saatlik bir piyasadan bahsediyoruz. O ufak hareketlerin de olabildiği piyasalardan bahsediyoruz. Burada hakim olmanız çok zor. Mehmet tamamen konuya hakim olduğunu düşünüyordu. Ve dedi ki ben dedi bu 27 bin lirayı dedi bir an önce 100 bin lira yapacağım dedi. O kadar uyarı yaptık. Yani yaptım ben. Hani kenara koy, bir kısmını yine tutuyorsan tut vesaire ama işte insan o durumlarda gözü dönüyor işin açıkçası. Bir akşam, yani bu konuşmamızın üzerinden yaklaşık bir 10 gün falan geçti. 10 gün sonra evde oturuyorum. Mehmet beni telefonla aradı. Dedi ki ya işte bana bir 5.000 lira borç verebilir misin? Değerli arkadaşlar bakın, maaşların 2.000 lira 1.500 lira olduğundan bahsediyorum. İşte araç fiyatlarının 32.000 lira falan olduğundan bahsediyorum. Sıfır araç fiyatlarından. Yani 5.000 liranın nasıl bir tutara yani eşit geldiğini tahmin edebilirsiniz. Yani yüksek bir tutar ve öğrenciyim. Yani ekstra bir gelirim de yok. Dedi ki işte ben söz dedi bu parayı dedi işte 7,5 yapıp vereceğim dedi işte yakın zamanda vesaire. Tabii ben durumu 3 aşağı 5 yukarı anladım. Yani büyük bir kayıp da olduğunu düşündüm ama az sonra anlatacağım. Durum tahmin ettiğimizden daha da ötedeymiş. Neyse arkadaşlar, para istenince ben tabii Mehmet'le ortak arkadaşlarımızı aramaya başladım. Dedim durum acaba nedir ne değildir diye. Aradığım her arkadaşım benden de borç istedi, benden de borç istedi, benden de borç istedi dedi. Ve istediği tutarlar herkesten farklı. Şimdi bu tip durumlarda genellikle arkadaşlar bu insanlara yardımcı olacaksanız, yani yardım etmek istiyorsanız böyle zora düşmüş bir insana, bu olayın sıcaklık anında para vermemeniz bence daha doğru. Çünkü siz o parayı verseniz emin olun ki o hırsla, kaybetme hırsıyla ve olayın sıcaklığıyla belki sizin verdiğiniz parayla da bu işe devam edecek ve borç miktarı belki de daha büyüyecek ve işin içinden çıkılamaz bir hal almasını sağlayacak o verdiğiniz para. Bu durumlarda biraz olayın soğumasını beklemek ve kişinin durumu biraz daha idrak etmesini anlamak bence daha doğru bir yaklaşım.
Aradan biraz zaman geçti. Tabii iş yerindeyiz. Mehmet yok, izin almış. İşte Mehmet gelmiyor. Bir yandan arıyoruz, soruyoruz nasılsın, iyi misin vesaire misin diye. Hani yine birazcık bir takım işte borç isteme olayları vesaire olayları oluyor. Tabii biz bazen refüze ediyoruz, bazen ufak tutarlar yolluyoruz. Fakat Mehmet yaklaşık bir ay sonra kendini ancak toparlayabildi. Geldiğinde oturduk, konuştuk. Ne oldu, ne bitti diye. Olay şundan ibaret arkadaşlar. O 27 bin lirayı işte daha yüksek tutarlara eriştirmek için Mehmet 10 bin liralık bir opsiyon alıyor. 10 bin liralık opsiyon dediğimiz şu anki sıfır araba fiyatının 3'te 1'i kadar bir tutar arkadaşlar. Yani en aşağı şöyle o arabanın, yine bahsettiğimiz arabanın yaklaşık işte şu anda piyasa değerinin belki 1300-1400 lira olduğunu ya da 1,5 olduğunu düz hesaplayalım. 1,5 olduğunu düşünürseniz 500 bin liralık bir tutar bir opsiyonla satın alıyor. Opsiyon tabii beklendiği gibi maalesef olumlu sonuçlanmıyor. Olsun diyor, bu olur diyor. Tekrardan bir 10 binlik daha pozisyon açıyor. Bu 10 binlik pozisyonda batıyor. Ardından bunu kurtarmak için geri kalan 27 bin lirası vardı. 7 bin liralık pozisyonu da açıyor. Bu da olumsuz sonuçlanıyor arkadaşlar. Olumsuz sonuçlanınca Mehmet başlıyor kredi kartından çekmeye. Kredi kartının ne kadar limiti varsa onunla bir büyük pozisyon daha açıyor. Önce o pozisyonu kazanıyor. Daha sonra kazanınca diğer kaybettiklerini kazanmak için o kazandığı miktarı ve diğer miktarlarla yatırıyor. Tekrar pozisyon açıyor ve tekrar kaybediyor. Ve maalesef geride ne kalıyor? 2000 liralık maaşı olan Mehmet'in geride 10.000 liralık kredi kartı borcu kalıyor arkadaşlar. Yani 10.000 liralık tutar da şu zamanın 400 bin lirası. Mehmet de işte asgari ücretin 3 katı kadar, 2,5 katı kadar maaş alan bir insan. Şimdi o tutar ne olacak? O tutar geri ödenecek. Tabii Mehmet bunu anlayınca, yani kaybettiğini anlayınca borç alıp tekrardan bu şeyi kapatmak istiyor. Bizim bazı arkadaşlarımız ufak tefek borçlar veriyor. Onlarla da yine opsiyon satın alıyor ve onlarla da kaybediliyor. Kısacası Mehmet çok zor bir duruma düşmüş oluyor bu opsiyon piyasası neticesinde. Değerli arkadaşlar, her yaşanmış olaydan, her yaşanmış anıdan bir ders çıkarmanız gerekiyor. Neden? Çünkü bu hatalara, aynı hatalara düşmeyin diye. En büyük karınız bu videoları çekerken de, bunları size anlatırken de şunu istiyorum ki bu olaylardan bir deneyim elde edin. Aynı hatalara tekrar tekrar düşmeyin. Başkalarının düştüğü hatalardan ders çıkarmak Aslında çok büyük bir kazanç. Çünkü aynı olayı siz de yaşayabilirdiniz ama siz yaşamadan bu olayı öğrenmiş ve bu olaya karşı kendinizi dizginlemiş olacaksınız. Belki Mehmet gibi bir hata yapma olasılığından kendinizi korumuş olacaksınız. Değerli arkadaşlar, kaldıraçlı piyasalar, Forex piyasaları, opsiyon piyasalarının eski anlattığım türdeki kısımları ve yenileri de olsa opsiyonlar da yine kaldıraçlı mekanizmalar içeren yatırım türleri. Yine VİOP bir nevi. Bu piyasalarda bazılarında, mesela bazılarını ayrı tutuyorum. Hani VİOP vesaire yine belki ufak tefek kullanılabilir ama opsiyonlu piyasa, Forex vesaire arkadaşlar çok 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 usta, profesyonel olmadığınız sürece, ki profesyonel olsanız dahi bu piyasalar riskli piyasalar arkadaşlar. Eğer amacınız gerçekten yatırım, birikim, birikimle bir yerlere gelmekse ve risk almadan, çok fazla risk almadan bir şeyler başarmak istiyorsanız değerli arkadaşlar bu piyasalardan VİOP hariç tutuyorum. Lütfen ama lütfen uzak durun olabildiği kadar. Bakın kötülemek anlamında söylemiyorum. Ama eğer tecrübeniz yoksa ve riski yani riskle ilgili tamamen kaybettiğinizde paranızı gerçekten o acıyla yüzleşmek istemiyorsanız bu tür piyasalar, kaldıraçlı piyasalar sizlere göre değil. Bu kanalı kurduğumuzdan beri biz riski minimum düzeyde tutacak şekilde insanların finansal özgür olmasını istiyoruz. Yani şunu istemiyoruz. İşte bir insan bir koysun bir anda 100 alsın. İşte 100 koysun bir anda 10 milyon alsın. İşte böyle bir şey arkadaşlar kaldıraçlı piyasalarda var. Ama kaldıraçlı piyasalarda da işte sonuç bu. Batma olasılığınız çok çok yüksek. Bakın Forex'te kaybetme rakamlarını söyleyeyim size. Kaybetme rakamları yeni giren bir yatırımcı Forex'e %90'ı yatırdığı meblağı kaybediyor. Bakın %90'ı. Firmaların kar zarar oranları açıklanıyor her ay. Bunları internette araştırarak bulabilirsiniz. Mesela ben bir tane Forex firmasını söyleyeyim. Mesela 2022 yılı 3. çeyrekte %80 zararda olan hesapların sayısı, %20 karda olanların sayısı. Yine mesela 2020 yılı 3. çeyrek %82 zarar edenlerin sayısı, %18 kar edenlerin sayısı. Bakın arkadaşlar istatistiksel olarak da kar zarar oranının ne kadar az olduğunu, yani ne kadar kar eden sayısının az olduğunu, zarar eden sayısının ne kadar fazla olduğunu rakamlarda ifade ediyor.
Eğer böyle bir riski almak istiyorsanız bence Forex'le falan uğraşmayın. Bence gidin rulet masasına kırmızı siyah. <laughs> Hani yani demek istediğim burada hani sizi kumara <laughs> özendirmek falan değil, kesinlikle yanlış anlamayın ama risk o kadar fazla ki bir ruletteki kırmızı siyahtan daha fazla risk olduğunu söylüyorum burada size. Bu riski lütfen göz ardı etmeyin ve bu piyasalardan olabildiğince tecrübeli olmadığınız sürece uzak durmaya çalışın. Kendi sağlığınız için, kendi ailenizin sağlığı için ve yatırım yapmak istiyorsanız, gerçekten ciddi yatırımcı olmak istiyorsanız böyle çok kaldıraçlı piyasalarda, kaldıraçlı yerlerde tecrübelenmeden girmek işin açıkçası sizi çok büyük zarara uğratabilir. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Az sonra Forex ile ilgili de anım gelecek. Yine 2008 yılına ait. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.